Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, saati, keyfi yerindedir inşallah. Evet, sağlık her şeyden önemli. Gerçekten bu ara herkes böyle bir hastalıktan kırılıyor. Aman dikkatli olun. Gerçekten ben de böyle bir, bir buçuk aya yakındır neredeyse atlatamadığım böyle bir e, grip bir enerjisiyle mücadele ettim ama hamdü senalar olsun ki şükürler olsun sağlığıma kavuştum. Aman canım gönül dostlarım, gerçekten sizden daha kıymetli hiçbir şey yok. Sağlığınıza lütfen çok dikkat edin diyerek hadi bakalım o zaman ne yapalım? Bugün yine sizlerin çok istediği ve epeydir de e, yapmadığımız bir açılımı yapalım istedim. Üçlü ilişkilerde, üçlü ve karma ilişkilerde önümüzdeki günler neler olacak, sizleri neler bekliyor merak ediyor musunuz? Hadi bakalım şöyle bir yaklaşın ekranın karşısına. Bu arada üçlü ilişki deyince arkadaşlar yani illa üçüncü kişi olan ilişkiler olarak da düşünmeyin. Yani burada arada olan işte aileden birileri olabilir, iş hayatından birileri olabilir, bağımlılıkları olabilir. Yani burada üçlü ilişki hani üçüncüye istediğiniz e, ya da sizin e, hayat hikayenizde, senaryonuzda olan kısmı koyarak izleyebilirsiniz. Mutlaka bir cevap alacağınıza inanıyorum. Hadi bakalım her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma, YouTube aileme niyet alarak şöyle bir karıştırıyorum ve hemen en doğru cevapları almaya niyet alarak kartlarımızı seçmeye başlıyorum. Sizler de odaklanın, rezone olun. Her zaman dediğimiz gibi önce can, sonra canan. Önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde, niyetinizde kim varsa onu şöyle bir odaklanın kartlarıma, onunla bağlantılı niyetinizi alın bakalım. Üçlü ilişkilerde ve karma ilişkilerde ya da işte e, üçüncü niyetine koyduğunuz ne varsa neler yaşayacaksınız önümüzdeki günler.
Sizleri neler bekliyor, neler olacaksa en doğru mesajları almaya niyet alarak kartlarımızı seçiyorum. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da unutmuyoruz canım gönül dostlarım. Ve tabii ki ilk kez izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınıza, beğenilerinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda e, ve hype puanlamalarınız tabii ki benim için çok kıymetli. Ve ayrıca canım gönül dostlarım, bakın bu açılımlar kolektife hitap eden açılımlar. Ben daha bireysel danışmanlık istiyorum, daha özel cevaplar istiyorum diyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından, WhatsApp iletişim hattından yazarak benden randevu talebinde bulunabilirsiniz canım gönül dostlarım. Evet, tekrar tekrar yorumlarınıza, beğenilerinize çok ama çok teşekkür ediyorum diyerek hemen kartlarınızı açıyorum. Bakalım üçlü ilişkiler, karma ilişkiler. Ay ay ay, çok önemli haberler var arkadaşlar. Benim kolektifim nasıl bir niyet almışsa. Evet, şimdi e, aslında neyse açayım. Evet, açmam gerekiyormuş. Ka- kartların hepsini açsam mı açmasam mı diye böyle bir kalbimden geçirdim ama demek ki açmam gerekiyormuş. Direkt zaten e, açmalısın mesajı geldi. Bu arada arkadaşlar bakın, e, tarot okuyucularında da hani beni izleyen çok tarot okuyucusu, e, takipçim, dostum, arkadaşım, meslektaşım var biliyorum. E, kart size de mesaj verir burada. Kolektife de bakarken bireyselde de mutlaka mesajı alırsınız. O mesajları dinleyin canım gönül dostlarım. Evet. Şimdi bakın, öncelikle tabii ki zaman vererek başlayacağım. Burada benim kolektif enerjimin niyet ettiği kişiyle bağlantılı yedili bir zaman öncesinde, yani izlediğiniz andan itibaren, biliyorsunuz zamansız zamana niyetliyim. Ee, bu izlediğiniz andan itibaren geçtiğimiz yedi saat, yedi gün, yedi hafta, yedi ay, yedinci ay ya da yedili bir tarihte maalesef ki biraz böyle sıkıntılı bir ayrılık gündeminizde varmış. Ve hatta yedili bir zamandan beri de o kadar takıntı yapmışsınız ki kendi iç dünyanızda böyle paranoya bağlamışsınız belki de. Sizin için söylüyorum canım gönül dostlarım. Yani kafanızda çok kuruyorsunuz. Hatta bu ilişki tamamen bitti mi? Bunun geri dönüşü var mı? Ne olacak? Hani yolunuzu, yönünüzü gerçekten göremediğiniz bir sürecin içerisindeymişsiniz. Demek ki kolektifin ihtiyacı olan bir açılım bu.
Şimdi bir kere niyet ettiğiniz kişiye dönecek olursam aynı takıntıları onun da yaşadığını söyleyebilirim. Ve hatta sizinle ilgili e, sizi bir şekilde e, araştırdığını, sizi takip etmeye çalıştığını, sizinle ilgili bilgi almaya çalıştığını e, söyler kartlarım. Ama ve lakin burada arkanızdan gerçekten çok oyunlar dönmüş. Yani e, sizin bilmediğiniz, e, sizin arkanızdan kuyu kazmaya çalışan ya da konuşmalarıyla, söylemleriyle aklınızdaki kişiye özellikle huzursuzluk yaşatan, huzursuzluk veren e, bir sürü olaylar silsilesi yaşanmış burada. Sizin haberinizin olmadığı. Ha, e, bizim ilişkimizi ikimizden başka bilen yok diyenler var ise de burada niyet ettiğinizin, niyet ettiğiniz kişinin e, kalbindeki ya da ruh dünyasındaki karmaşayı da yansıtıyor olabilir bu kart ama e, eğer ki bilen birileri var ise de arkanızdan ciddi anlamda e, oyunların döndüğünü ya da aklınızdaki kişinin kafasının karışmasına sebebiyet verildiğini söyleyebilirim. Şimdi niyet ettiğiniz kişi bir kere sizinle iletişime geçmeyi düşünüyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani e, ayrı dargın kırgın olabilirsiniz ama e, aklınızdaki kişi sizinle iletişime geçmek istiyor. Neden? Çünkü bu dönen oyunların farkına varmış. Bak zaten burada yasak ilişki de geldi. Şimdi bu yasak ilişki, belki siz evlisiniz, belki aklınızdaki kişi evli, belki her ikiniz de evlisiniz. Belki de evli gibi yaşadığınız hayatınızda birisi olabilir, onun ya da sizin. Hani bu eğer yaşam hikayeniz, yaşam senaryonuz böyleyse alın bunu. Ama yok bir bağımlılığına, hani üçüncü kişi ailesine bir şeye niyet ettiyseniz de burada bu kısım mesela size ait değil mesela. Anlatabiliyor muyum? Bakın burada da böyle bir kamu spotu vermek istedim. Ama e, niyet ettiğiniz kişiyle, hani bu tarz ilişkide olanlar için özellikle söylüyorum. En son yaşadığınız gergin, stresli yazışmalar ve konuşmalarla ilgili niyet ettiğiniz kişinin kafasına bazı hedefler belirlenmiş. Yani bu hedefler nedir? İşte o e, konuşmalarınızdaki, iletişiminizdeki e, huzursuzluğa sebebiyet veren ya da gerginliğe sebebiyet veren konularla ilgili aslında sizinle bir yüzleşme yaşadığını, yaşamak istediğini e, söyleyebilirim. Bir de burada yoğun bir özlem, özellikle duygusal bağlamda ve cinsel bağlamda e, bir özlem ve hasret enerjisinde aklınızdaki kişi de görebiliyorum. Şimdi aklınızdaki kişinin Çok net, emin ve kararlı bir şekilde bakın habere haberle geldi. Öyle bir haberle gelecek ki bakın bu haberi aldığınızda da şöyle diyeceksiniz. Ben bunu nasıl düşünememişim? Bu benim nasıl aklıma gelmedi ya da ben bunu nasıl farkına varamadım dediğinizde e, bir e, iletişim gündeminiz olacak. Şimdi her iki taraf için burada niyet ettiğiniz kişi ve sizin aklınızda, kalbinizde birbiriniz için takıntılısınız. Yani ne siz onu bitirebiliyorsunuz ne o sizi bitirebiliyor. Ne gidebiliyorsunuz ne kalabiliyorsunuz. Zor bir ilişki ama burada bir aşk söz konusu. Bakın ben her zaman ne derim? Aşk geldiği zaman akan sular durur derim. Yani çünkü burada ortada bir sevgi var, bir aşk var, bir bağlılık var. Ee, ve hatta ve hatta arada geçmişten gelen belki de hani e, kopuşlar, ayrılıklar, bitişler yaşansa da bir şekilde e, tekrar bir araya gelme e, gündemi de var. Çünkü burada bir de e, bağ da var arada. Yani bu bağ işte aile bağı olabilir, akraba bağı olabilir, belki bir çocuk bağı vardır. Ama burada bir bağlantının olması da e, muhtemel olarak gözüküyor. Bu yüzden dolayı da aklınızdaki kişi, burada niyet ettiğiniz kişi sizden gidemiyor. Yani sizde kalan bir enerjinin içinde. Üstüne üstlük bir de maddi anlamda da bir bağlantınız var. Bu nedir? Ortak bir iş yapıyorsunuzdur, aynı iş yerinde çalışıyorsunuzdur ya da aranızda bir para alışverişi söz konusudur gibi gibi. Yani burada hani yine dediğim gibi siz kendi hikayenize göre alın burada ama e, sadece burada araya giren hakikaten üçüncü kişi ya da kişiler e, sizin ilişkinizde zor durumda kalmanız ya da zorluk yaşamanızda çok büyük etken oluyor. Burada niyet ettiğiniz kişinin de o üçüncü kişi ya da kişilerle olan mecburi bağından dolayı da kopamaması e, sizin beraberliğinizde tabii bir e, sağlıksız ilişki olmasında büyük bir etken. Ama ve lakin her şeye rağmen bakın kartlarım burada bu üçlü ya da karma ilişkiyle ilgili sorduğum soruda e, şans vermenizi söylüyor ki önümüzdeki beşli zaman dilimi içerisinde bir şans söz konusu olacak. Nasıl? Dörtlü bir zaman veriyorum size. Dörtlü bir zaman içerisinde, yani bugünden itibaren dört gün, dört hafta, dört ay, dördüncü ay, ayın dördü, on dördü, yirmi dördü ya da dörtlü bir saat diliminde niyet ettiğiniz kişinin size karşı e, gerçekten duygularını dile getirerek e, ya da bir hmm, e, nasıl söyleyeyim burada e, size bir teklifle e, ya da bir sürprizle, belki de bir hediyeyle gelmesi söz konusu olacak ki altılı bir zaman dilimi, bak dörtlü bir zamanda böyle bir durum söz konusu, altılı bir zaman dilimi içerisinde de gelecek. Zaten beşli bir zamanda da e, bir şans daha ya da e, ilişkinize, beraberliğinize bir şans vereceğiniz bir gündem söz konusu olacak. Bakalım yardımcı kartlarımız ne diyecekler bunların devamında. Evet, bir şifalanma sürecine girecek ilişkiniz. Ee, burada sezgilerinizi dinlemeniz ve sabırlı olmanız sizin için çok önemli. Evet, kırgınlıklar çok fazla yaşanmış. Hatta burada e, işte e, üçlü ilişkilerde ya da karma ilişkilerde e, birbirinize rakip gördüğünüz kişi ya da kişiler ya da hedefler olabilir. Hatta burada can sıkıcı detaylarla da uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ama ve lakin burada zor bir durumun sonuna geleceksiniz. Evet, bazı zorluklar yaşanabilir ama ve lakin sonuçta bir kutlama, hatta burada bir beraberliğin kesinleşmesi, netleşmesi gibi bir gündemde söz konusu olacak önümüzdeki günlerde. Evet, kafanızda e, belkiler ve çok muhakeme yaptığınız mevzular söz konusu. Acaba öyle olsa nasıl olurdu diye. Yani kafanızda çok fazla sorular var ve bu soruların cevaplarını da bulacağınız bir gündem söz konusu olacak. Evet, şu arada, bu aralarda ilişkinizle ilgili çok fazla değişkenlik yaşıyor olabilirsiniz. Ama burada bakın sürekli kendinizi yargılamaktan ya da sürekli kendinizle ilgili muhakeme yapmaktan vazgeçin. Şerdeki hayrı görmeye bakın. Çünkü burada biraz böyle olayları ve aklınızdaki kişiyle ilgili düşündüğünüz ne varsa böyle bir saldığınızda, kadere, akışa ve zamana bıraktığınızda bazı şeylerin sizin hayrınıza ve iyiliğinize olduğunu göreceksiniz. Evet, bu beraberlikte cesur olmanız çok önemli. Cesaretli davranın ve gerçekten şükür enerjisinde kalın. Şükredeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. En önemlisi aklınızdaki kişiyle bağlantılı dürüstçe, doğrulukla ilerleyen bir ilişkinin içerisinde bir anda kendinizi bulabilirsiniz. Çünkü siz aklınızdaki kişiye ne kadar dürüst ve doğru davranırsanız aklınızdaki kişinin de size aynı doğruluk ve dürüstlükle geleceğini söylüyor kartlarım. Evet canım gönül dostlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Üçlü ve karma ilişkiler için gelen mesajlar böyleydi. Yine benimle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.